Aklındaki kişi seni unuttu mu diye sorduk arkadaşlar kartlarımıza. Şimdi öncelikle gönüllü olarak senden vazgeçmiş gibi gözüküyor olabilir. Yani o bunu istedi, gitmesi gerekiyordu, her şey buraya kadardı gibi düşüncelerle kendinizi sıkmış, üzmüş, bunaltmış olabilirsiniz. Duygusal anlamda kafanız karışık da olabilir. Sizi unutmamış, onu söylemeliyim. Yani hani her şey buraya kadar falan da değildi ama kendi hayatına devam etmeye, siz yokmuşsunuz gibi yaşamında bir hayat kurmaya da bir mücadele göstermiş ama dolaylı yollardan sizinle alakalı haberler almaya, sizin ne yaşadığınız, nasıl yaşadığınızla alakalı bir takım böyle bilgiler almaya da devam etmiş. Bir yandan gönüllü olarak gitmiş, hayatınızdan uzaklaşmış gibi gözüküyor olmasına rağmen sizden tam anlamıyla kopmadığı, gönlünde, kalbinde hala daha yerinizin olduğunu söyleyebilirim. Kadersel anlamda belki de bunu yaşamanız gerekiyordu. Çünkü bu sözleşmeleri, bu karşılıklı kararları çoktan vermiştiniz zaten aslında. Bunları yaşıyorsunuz şu anda. Bu yaşadığınız şeyleri anlamak belki size az kolay geliyor olabilir. Ama bu video karşınıza çıktıysa bilin ki karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi sizi unutmamış. Hayatına siz yokmuşsunuz gibi devam etmeye çalışıyor olması, belki bir yaşam kurmuş olabilir sizden bağımsız olarak. Uzaktan bakıldığında geçmişi geçmişte bırakmış gibi hissediyor, hissettiriyor bile olabilir. Ama sizi unutmadığını, hatta sizi unutmak için çabalasa da o çabanın içerisinde gösterdiği direncin içerisinde o duyguyu büyüttüğünü de söyleyebiliriz. Bir haber alacak mısınız? Evet, bir haber alacaksınız. Unutmadığıyla alakalı, içindeki yaşadığı duygularla alakalı bir takım haberler alacaksınız. Bu haberlerin içerisinde sizinle ilgili böyle hani duymayı, gerçekten görmeye odaklanırsanız o satır aralarında sizi unutmadığını söylediğini gösteren cümleler gelecek yakında size, doğrudan veya dolaylı yollardan. Tabii bir karar verilecek yine en nihayetinde. Unutmamasının da hayatınıza katkısı ne olacak, bunu konuşarak devam mı tamam mıyı da siz yine karşılıklı olarak karar verebilecek kişiler olarak gözükmektesiniz arkadaşlar.